Haritada küçük bir nokta ama dünyada büyük bir etki. Güneydoğu Asya'nın kalbinde, tropik iklimin ortasında yükselen bir şehir devleti, Singapur. Ne petrolü var, ne altını ama stratejisi var. Bu belgeselde sadece gökdelenleri değil, o gökdelenlerin ardındaki zihniyeti keşfedeceğiz. Kodlanmış şehir planlaması, dijital yaşam, kültürel denge ve ekonomik stratejiyle örülmüş bir başarı öyküsüne birlikte tanıklık edeceğiz. Hazırsanız Singapur'un yüzey altındaki kodlarını çözmeye başlıyoruz.
Dünyada bazı şehirler vardır ki haritada küçük bir nokta gibi görünür ama etkisi kıtaları aşar. Singapur, işte tam da böyle bir yer. Güneydoğu Asya'nın kalbinde, tropik iklimin ortasında yer alan bu şehir devleti, yüz ölçümüyle değil, vizyonuyla büyür. Bu videoda Singapur'un yüzeydeki başarılarının altındaki stratejik kodları keşfedeceğiz. Singapur'un hikayesi bin sekiz yüz on dokuzda başlar. İngiliz sömürge valisi Stamford Raffles, bu küçük adayı Britanya için bir ticaret merkezi haline getirir. Stratejik konumu sayesinde hızla gelişen Singapur, bin dokuz yüz altmış üçte Malezya'ya katılır. Ancak bu birliktelik uzun sürmez. bin dokuz yüz altmış beşte istemeden bağımsızlık kazanır. Evet, Singapur, dünyada istenilmeyen bağımsızlık yaşayan nadir ülkelerden biridir. Bu ayrılık, ülkenin kaderini değiştiren bir dönüm noktası olur. Bağımsızlık sonrası dönemde, ülkenin kurucu lideri Lee Kuan Yew, Singapur'u bir dünya markasına dönüştürmek için kolları sıvar. Doğal kaynak yoktur ama insan kaynağı vardır. Bu da Singapur'un en büyük sermayesi olur. Eğitim, disiplin ve uzun vadeli planlamayla ülke sıfırdan bir ekonomik dev haline gelir. Ekonomik model, devlet kapitalizmidir. Devlet, stratejik sektörlerde aktif rol oynar. Lojistik, finans, petrokimya ve teknoloji gibi alanlarda Singapur, Asya'nın en güçlü oyuncularından biridir. Bugün Singapur, dünyanın en büyük konteyner limanlarından birine sahiptir. Aynı zamanda küresel finansın merkezlerinden biri olarak uluslararası şirketlerin gözdesidir. Vergi avantajları, dijital altyapı ve siyasi istikrar bu tercihin temel nedenleridir. Ülkede milyoner yoğunluğu o kadar yüksektir ki her otuz kişiden biri milyon dolarlık servete sahiptir. Şehir planlaması rastgele değil, matematiksel bir dengeyle yürütülür. Her mahallede etnik çeşitlilik korunur. Kamu konutlarında Çinli, Malay ve Hintli nüfus oranları devlet tarafından belirlenir. Bu, toplumsal uyumu sağlamak için uygulanan entegrasyon mühendisliğinin bir parçasıdır.
Yeşil alanlar, dikey bahçeler ve sürdürülebilir mimari, Singapur'un bahçedeki şehir ünvanını haklı çıkarır. Şehirde sakız çiğnemek yasaktır. Çünkü hijyen, kamusal yaşamın temelidir. Kamu hijyen yasaları o kadar sıkıdır ki, yere çöp atan biri binlerce dolarlık ceza alabilir. Su kaynakları sınırlı olan Singapur, New Water adlı sistemle atık suları ileri teknolojiyle arıtarak içme suyuna dönüştürür. Bu sistem, ülkenin su bağımsızlığını garanti altına alır. Aynı zamanda çevre bilinciyle teknolojiyi birleştiren örnek bir modeldir. Singapur'un su temini alışılmadık kaynaklardan gelir. Yağmur suyu, geri dönüştürülmüş atık su ve Malezya'dan ithal edilen su. Eğitim sistemi son derece rekabetçidir. Öğrenciler küçük yaşta sınavlara tabi tutulur ve bu sınavlar onların meslek yolunu belirler. Bu sistem yüksek başarıyı getirirken aynı zamanda psikolojik baskı eleştirilerine de neden olur. on sekiz yaşına gelen her erkek vatandaş iki yıl boyunca zorunlu askerlik yapar. Bu uygulama sadece savunma değil, aynı zamanda disiplin ve ulusal aidiyet duygusunu pekiştirmek için önemlidir. Nakit kullanımı neredeyse yoktur. Q R kodlarla ödeme, dijital kimlik kartları ve yapay zeka destekli kamu hizmetleri, şehirdeki günlük yaşamın dijitalleşmesini sağlar. Akıllı trafik sistemleri, yüz tanımayla çalışan güvenlik kameraları ve dijital sağlık hizmetleri Singapur'u geleceğin şehri haline getirir. Havalimanından metroya kadar her şey temassız ve otomatik işler. İngilizce, Malayca, Çince ve Tamilce, Singapur'un dört resmi dili ülkenin çok kültürlü yapısını yansıtır. Çinli, Malay ve Hintli kökenli topluluklar bir arada yaşar. Eğitimden konuta kadar her alanda bu çeşitlilik anayasayla güvence altına alınmıştır. Bu çok dillilik sadece tabelalarda değil, günlük yaşamda da kendini gösterir. Mutfağı, sokak lezzetleriyle gurme restoranları bir araya getirir. Hawker Center'lar, yani açık hava yemek alanları, UNESCO tarafından kültürel miras olarak kabul edilmiştir. Bir tabakta Çinli erişte, yanında Malay baharatı ve Hint köri sosu. Singapur'un kültürel mozaiği damakta da kendini gösterir. En popüler yemeklerden biri olan laksa, Hindistan cevizi sütüyle yapılan baharatlı erişte çorbasıdır. ASEAN'ın kurucu üyelerinden biri olan Singapur, Doğu Asya Zirvesi, İngiltere Millet Konvoyu ve Dünya Ticaret Örgütü gibi platformlarda aktif rol almaktadır. Küresel diplomaside sessiz ama etkili bir oyuncudur. Limanları sadece malların değil, ideaların da geçiş noktasıdır. Singapur, Doğu ile Batı arasında dijital ve kültürel bir köprü kurar. Dünyanın en yoğun transshipment limanına sahiptir.
Ulusal marşı beş dolarlık banknotun üzerine basılmıştır. Aynı şekilde ulusal çiçek olan Vanda Miss Joaquim orkidesi de para üzerinde yer alır. Bu detaylar ülkenin sembollerle kurduğu güçlü bağın göstergesidir. Ayrıca Singapur'un adı Sanskritçe'de Aslan şehri anlamına gelir. Bu yüzden şehir simgesi bir deniz aslanıdır, Merlion. Singapur, yüz ölçümüyle değil, vizyonuyla büyük bir ülke. Kodlanmış şehir planlaması, dijital yaşam, kültürel denge ve ekonomik stratejiyle geleceğin şehirlerine ilham veriyor. Bu belgesel sadece bir ülkeyi değil, bir sistemin, bir zihniyetin ve bir stratejinin hikayesini anlatıyor. Singapur'un yüzey altındaki kodlarını çözdük. Şimdi sıra bu vizyonu kendi hayatımıza nasıl uyarlayacağımızda.
Singapur'un hikayesi bize gösteriyor ki, büyüklük sadece yüz ölçümüyle değil, vizyonla ölçülür. Küçük bir adada kurulan büyük bir sistem, dünyaya ilham verebilir. Bu belgeselde sadece bir ülkeyi değil, bir zihniyeti tanıdık. Planlama, disiplin ve çeşitlilikle örülmüş bir başarı öyküsünü birlikte keşfettik. Eğer siz de bu vizyondan ilham aldıysanız, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Yeni belgesellerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki durağımızda başka bir ülkenin bilinmeyen yönlerini birlikte keşfedeceğiz.